Bolu'daki elli üçüncü sergimizi açıyoruz inşallah. Hayırlı mübarek olsun.
Oturmuş vaziyette. Yanında yine sağ tarafında iki tane figür resmedilmiş. Burada oturur vaziyette bir figür, arkasında ayakta bir figür resmi var. Helenistik döneme ait bir mezar steli. Helenistik dönemin karakteristik e, unsurları, figürleri burada mevcut. Burada bir krine sahnesi dediğimiz sahne sözü.
Bolu Müze Müdürü Atılgan Kaya ben. E, bugün burada e, Cumhuriyetimizin yüz ikinci yılında Kültür ve Turizm Bakanlığımız koordinasyonunda yüz iki, yüz iki e, süreli sergi projesi kapsamında elli üçüncü düzenlenen e, sergiyle e, beraberiz. Bugün e, Bolu Müze Müdürü envanterine kayıtlı otuz adet e, Kalkedon sikkesi ve on yedi adet e, taş eserinden oluşan bir sergiyi burada e, sergiliyoruz. E, Bitinya bölgesinin başlangıcı olan Kalkedon'dan bitişi olan Klaudiopolis'e e, uzanan hattaki eserlerin oluşan sergidir burası. Ve biz burada e, bu sergiyi açarak bakanlığımız e, bünyesindeki elli üçüncü sergi olarak e, gün yüzüne çıkarmış bulunmaktayız. Bu eserler ilk defa sergiye çıkarılmıştır ve halkımızın beğenisine sunulmuştur.
Şarap tanrısı Dionysos'un e, adlı Dionysos Hermes dediğimiz bir eser. Hermeler genellikle yine bir mezar steli örneği. Roma ölen kişinin mutlaka tasviri yapılmış. Roma döneminde bahsettiğimiz ölü gömme geleneklerinden